Ne yapıyorsun lan sen? Kart mı çalıyorsun şerefsiz? Lan kalk! Kartları götüne sokacağım şimdi.
Ne oldu lan?
Abi nefesimi tuttum. Tam 8 dakikadır nefesimi tutuyorum.
Niye?
Şu pimpon teyze var ya. Onun odasının önünden geçerken nefesimi tutuyorum abi. Çünkü nefes sesimi duyuyor.
Vay kardeşim yine manitayı yapmışsın yine hop.
Abi ne manitası ya? Ne manitası ya? Bari sen yapma ya.
Oğlum hayat bir çikolata kutusu gibidir. Açmadan içindekini bilemez.
Matrix değil mi abi? Güzel film.
Güzel film ama Forrest Gump.
Olur mu abi ya? Hani Morpheus abi geliyor, kırmızı mavi çikolata veriyor. Ha?
Tabii tabii Türk kahvesi, lokum. Değil mi?
He, onlar da veriyor mu?
Kardeşim senin devreler yandı. Gel sana bir göz banyosu yaptırayım. Senin devreler iyice karıştı.
<laughs> Yine mi abi?
Tabii tabii yine her zaman. Nasıl?
Açsana abi. Abi şöyle bir sevgilim olmadı ya.
Olur oğlum. Şunlar nasıl?
Yakınlaşıyor mu abi?
Yakınlaşır oğlum.
Şu sarışın abla. Ha, yakınlaştır abi.
Olur olur olur. Olur.
Ha, yakınlaştır abi onu.
Yakınlaşır da yavaştan yavaş makineye de cenabet edeceksin.
Yakınlaştır abi.
Kime diyorum? Lan!
Oha!
Ne oldu?
Dövüyorlar adamı abi. Vurdular.
Ananı sikeyim.
Cumali Bey, Cumali Bey. Lütfen.
Hı. İnanır mısın? Dün gece aynısını söyledim ben bu yavşağa. Lütfen dedim ama dinlemedi.
Ya bıraksanız adamı, manyak mısınız?
Onu da söyledim. Manyak mısın be arkadaşım dedim. Kumar borcu namus borcu dedim. Kim demişse bu manyağa borç yiğidin kamçısıdır diye. Yanlış anlamış.
Bir yanlış anlaşılma oldu. Gitmeyin. Yanlış anlaşılma var. Böyle şeyler hiç olmaz. Bir yanlış anlaşılma oldu.
Animatör grubumuzu alkışlıyoruz.
Melek desem melek değil, şeytan desem şeytan değilsin.
Olur bazen öyle.
Bu akşam bir planın var mı?
Aslında var. Eski sevgililerim aradı. Beraber felekten bir gece geçirelim dedik.
Sevgililerin?
Yani eski sevgililerim derken hepsi değil. Öyle birkaç kişi toplanıp felekten bir gece geçireceğiz. İstersen sen de gel.
Ha yok, size iyi eğlenceler.
Niye gülüyorsun?
Dur, neye güldüğümü sana hemen göstereyim. Hatta dur bunda ben de olayım ya.
Tamam, bitti mi eğlence?
Yok, ben buna daha 6 ay gülerim. Bu arada akşam yemek teklifini kabul ediyorum.
Neyi?
Beni yemeğe davet etmeyecek miydin?
Ha yok ya. Bizim Derya'nın mutfakta bayağı bir başı kalabalıkmış. Ona yardıma gider misin diye soracaktım. Bahşişin %5'ini sana vereceğim.
Peki.
Sedef.
Yine ne var?
Ya şu anı ölümsüzleştirmek istiyorum da. Çok özür dilerim. Bu karede ben de olabilir miyim? Değil mi? Fotoğraf çekinelim.
Bitti mi eğlencen?
Belki. Ama istersen bu gibi fotoğraflara önümüzdeki 6 ay boyunca birlikte bakabiliriz.
Şapşal.
Sedef. Akşam yemek yiyor muyuz?
9'da.
Ya yine mi ya? Ya bir de prodüksiyon yapmışlar ya bak ya.
Kapat kızım kapat. Ay ne oldu ya? Gene olmadı. Kapat, hepsini kapat.
İyi geceler efendim. <laughs> Chardonnay. Fransa'nın Burgonya bölgesine ait olup dünyanın en çok tercih edilen beyaz üzüm çeşitlerindendir. Farklı iklim... <coughs> O kadar ezber yaptım, hayatta bırakmam bitirmeden. <laughs> Farklı iklim şartlarına uyum sağlayabilmesi ve yetiştiği iklim şartlarına uyum sağlayabilmesi ve yansıtabilmesi açısından en çok kullanılan şaraplık üzümlerdendir. <laughs>
Oh be. Teşekkürler Ayten Hanım.
Ne demek balım, ne demek? <coughs> Ne demek efendim? Afiyet olsun.
Tamam ya. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ne zahmet ettiniz.
Ay ne zahmeti ayol. Hiç öyle şey olur mu? <clears throat> Ne zahmeti efendim. Afiyet olsun.
Çalan Haydar abi mi?
Sen benim hiç kullandığımı gördün mü?
Ve buraya staj yapmak için geldiğim yıldan beri buradayım. Benim hayatımın tek bir rengi oldu. O da bu otel.
Ben aslında hiçbir yere ait olmadım hayatta. Nerede değilsem sanki oraya aittim.
Biraz yürüyelim mi?
Tamam, kalkalım. Ama şarabımızı alalım.
Tamam, o zaman ben bardakları alayım.
Ya bırak, o kadar da kibar olma.
Tamam. <laughs> Haydar abi gelme. Gelme sen. Haydar abi tamam bitti. Hadi.
Derya, ay pardon.
Odama bir tabak çilek istiyorum. Yalnız pudra şekeri bol olsun.
Hı. Odama bir tabak çilek istiyorum. Pudra şekeri bol olsun. Cırcır ol inşallah. Allah'ın kırsalı. Çamaşırıydı, ütüsüydü derken bir de oda servisi çıktı başımıza. Ha bir de şekil şükül yapmışlar. Allah seni ne yapmasın. Koca tabağı yiyecek ayı.
Saadet zamanı avluya doğru oturmuşuz. Sen ve ben. Endamımız çift. Suretimiz çift. Ruhumuz tek. Sen ve ben. Bulandıran palavralardan azade, gamsız bir keyif. Sen ve ben. Sen ve ben. Ne sen varsın, ne de ben. Bir olmuşuz aşk elinden.
Karı bulun lan bana!
Neden aklından geçeni yapmıyorsun?
Neymiş aklımdan geçen?
Of be! Of be! Ulan of be! Yok mu lan bir karı be? He? Yok mu lan be? He?
Kaan. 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 Kaan!
<laughs> Ne haber?
İyi. Bir gittin geldin sen. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Sen nasılsın?
İyi. Çok güzel bir geceydi. Teşekkür ederim.
Değil mi ya? <laughs> Evet, hakikaten çok güzel bir geceydi. Oldu o zaman. İyi günler.
Oldu. Görüşürüz. Kaan. Bir daha aklından geçeni yap.
Neymiş o aklımdan geçen?
Artık çok geç olan.
Değil mi?